Oğlan, bir saattir ne üzülüp duruyorsun karşımda? Bir derdin mi var? Oğlum, bayram değil, seyran değil. Neye kanın kaynadı şimdi? Ne oldu?
Ana benim bir konuda fikrine ihtiyacım var.
Ne sebeple oğlum?
Ana ben Zeliha'sız yapamıyorum. Onsuz nefes alamıyorum. Ben Zeliha'ya evlenme teklif etmeye karar verdim.
Ne oldu şimdi?
Sevinmedin mi ana? Ana bak eğer bu işe razı değilsen söyle.
Oğlum, Berat'ım. Ben bugün varam, yarın yokum. Rabbimden istediğim ben ölmeden senin mürvetini görmek. Fakat sen Zeliha'ya sebep çok üzüldün. Kahrettin. Aynı derdi çekersin diye korkum.
Ama benim de hatalarım oldu ana. Biliyorsun. Bak bu sefer başka türlü olacak. Güven bana.
İyi düşündün değil mi oğlum?
Düşündüm ana. Ben artık Zeliha'sız yapamam.
Zeliha mı? Ne yapmış yine Zeliha?
Yok bir şey.
Oğlum barışacak mısın lan yoksa?
Yusuf! Üzerine vazife olmayan şeylere karışma.
Sana neler yaptıklarını ne çabuk unuttun. He? Hani o avukatla...
Yusuf kes artık!
Ne oluyor ayol? Bu ne patırtı gürültü böyle? Yani burada toplanmışsınız benden habersiz ne kaynatıyorsunuz bakalım?
Gel gel anneciğim, sana çok mutlu haberlerimiz var.
Aa, neymiş o mutlu haber? Ay yoksa şu küçük açgözlüden mirası geri mi aldınız?
Oo, o haber var ya, bu haberin yanında sönük kalır.
Neymiş merak ettim, hadi anlatsana Yusuf.
Bizim sevgili Berat'la Zeliha aralarındaki buzları eritmişler. Yakında da çifte düğün yapıyoruz. Hayat'la Kerem, Berat'la Zeliha. Sonra da Altındağ Holding'in adını değiştirmeyi planlıyoruz. Bakırcı Holding. Bir de böyle tas koyarız onun şeyine.
Yusuf kes!
Benim hayatımda, kararlarım da seni zerre kadar ilgilendirmez. Eğer bu konuda tek bir kelime laf daha edersen...
Senin hayatın da kararların da beni zerre kadar ilgilendirmez birader. Ama şirketin geleceğini tehlikeye atacak en ufak bir kararın karşısındayım, bilesin.
Ulan bunun şirketle ne alakası var?
Göreceğiz Berat, göreceğiz. O veraseti iptal davasından bir adım geri atmam, haberin olsun.
Ulan senin dinin imanın para olmuş be.
Ulan ya sen? Daha düne kadar kendini dünyayı kurtarmaya adamış bir öğretmenken 5 dakikada acımasız bir iş adamına döndün. Yalan mı?
Şirketin de, paran da, pulun da senin olsun lan. Benim mesleğim var oğlum. Giderim, 3 kuruşa öğretmenlik yaparım. Ama sevdiğim kadınla birlikte olurum. Sen bunu yapabilir misin? Ha?
Ha şöyle. Çalışacağın okulu hiç merak etme. Ben ayarlarım birader.
Şerefsiz.
Korkuyor musun?
Vallahi elim ayağım tutmuyor Zehra bacı.
Sen çok güçlü bir kadınsın Kudret. Ben burada senin gibi yürekli bir kadınla tanışacağımı ummazdım.
Sen de benim buradaki tek ahbabımsın. Burada bana yaptığın kardeşliği unutmayacağım.
Sakın mahkemeden korkma. Kendine güven. Sesin, soluğun, elin ayağın titremesin sakın. Tamam mı?
Tamam.
Buradan tutuklu Kudret olarak çık ve özgürlüğüne kavuşmuş Kudret olarak geri dön.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın.